Yeditepe Üniversitesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri eğitim alanında iki bin dokuz yılında yüksek lisans eğitimini, iki bin on dört yılında ise doktora eğitimini tamamlamıştır. iki bin yedi iki bin yirmi yılları arasında Ankara Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi'nde, e, Temmuz iki bin yirmiden bu yana da Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'ne görevine devam etmektedir. iki bin on beş yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde misafir öğretim elemanı olarak çalışmış olup uzaktan eğitim, e-öğrenme, öğretim tasarımı, bilişsel farklılıklar ve insan bilgisayar etkileşimi, e, konularında temel akademik çalışma alanlarında, e, yaptığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda da hem ulusal hem de uluslararası, e, dergi ve kitaplarda editoryal görevlerde bulunmakta. Pandemi sürecinde, e, bizim yükümüzü çok çektiniz, öğrencilerin yükünü çok çektiniz. Çok teşekkür ediyorum ve, e, size sözü vermek istiyorum. Buyurun.
Estağfurullah hocam. Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum tekrar beni davet ettiğiniz için. Ee, Sayın Rektörüm, e, sayın hocalarım ve değerli öğrencilerimiz ve değerli öğrencilerimizin değerli aileleri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün ben size e, pandemi sürecinde online eğitim hakkında e, genel bilgiler vereceğim. E, sunumum on beş dakika, yirmi dakika civarında olacak muhtemelen. E, şimdi uzaktan eğitim çok duyuyoruz artık <laughs> hayatımızın birinci konularından biri pandemiyle birlikte özellikle. Uzaktan eğitim en genel tabiriyle öğrenen ve öğreticinin mekan ve zaman olarak aynı anda bir arada bulunamadığı bir öğretim modeli. En genel, en yalın haliyle bu şekilde. Tarihsel gelişimine baktığımızda uzaktan eğitimin mektupla öğretimle başlıyor aslında. Daha sonra bu tabii tarihsel gelişim de aslında teknolojinin gelişimi bir yerde. Çünkü teknoloji geliştikçe uzaktan eğitimde e, şekil değiştiriyor. Mektupla öğretimle başladı. Daha sonra radyo ve televizyonun yaygın olarak kullanılmasıyla birlikte bu cihazlar devreye girdi. Daha sonra açık öğretim modeli ortaya çıktı. Daha sonra telekonferans ve e, video konferans cihazları kullanılmaya başlandı uzaktan eğitim süreçlerinde. E, en sonda geldiğimiz noktada da uzun, uzunca bir süredir de aslında internet ve web teknolojilerinin de desteğiyle birlikte e, şu anki e, haline kavuşmuş oldu. Şu an e, birinci aktarım ortamı internet. E, uzaktan eğitim Türkiye'de ilk, e, bunu çok sayıda kişi bilmez ama Ankara Üniversitesi'nde başlamıştır. bin dokuz yüz elli altı yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Banka ve e, Ticaret Hukuku Araştırma Enstitüsü'nde mektupla öğretimle başlıyor uzaktan eğitim aslında Türkiye'de. Genel olarak e, Ankara Üniversitesi ile Anadolu Üniversitesi daha çok e, bu konuda biliniyor ama yaygınlaşması onunla birlikte olduğu için tabii, ama ilk uygulama Ankara Üniversitesi ile başlamıştır.
Şimdi uzaktan eğitimde bugün sizlere çok kavramsal, kuramsal bilgilerden bahsetmeyeceğim. Ama eminim günlük yaşamınızda, haberlerde, gazetelerde karşınıza sıklıkça çıkan bazı kavramlar var. Bunlar nedir diye düşünüyor olabilirsiniz. Çok normal. Benim çevremdeki kişiler soruyorlar bana. İşte bir online eğitim duyuyoruz, çevrim içi öğrenme, online diğer adı. E-öğrenme duyuyoruz, uzaktan eğitim duyuyoruz, bilgisayar tabanlı öğrenme, bunlar biraz daha az duyuyor olabiliriz ama bu, en yoğun olarak uzaktan eğitim, e-öğrenme ve online öğrenme, online eğitim duyuyoruz. Bunlar aslında ne diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunlar e, literatürde kavramsal olarak birbirinden farklı öğrenme modelleri. E, küçük farklılıkları var. Genelde teknoloji ve kuramsal boyuttaki farklılıklar var. Teknoloji tabanlı farklılıkları var. E, ama şu an geldiğimiz nokta, e, az önce e, benim de bahsetmiş olduğum gibi hani internetin birincil ortam olmasından kaynaklı e, bu durum, e, yani uzaktan eğitim, e-öğrenme ve online öğrenme sanki birbirinin yerine kullanılır bir hale geldi. E, hata değil, yani uzaktan eğitim dediğimizde de aslında şu anki yaptığımız e, süreci tanımlıyoruz. Ama sadece aralarında küçük farklılıklar var. Bazı yerlerde farklı kullanımlar duyabilirsiniz. Bunlar nedir diye kafanızda bir karışıklık olmaması adına bahsetmek istedim. Ama Mart iki bin yirmide hayatımıza maalesef bir koronavirüs girdi. Onunla birlikte yeni bir kavram katıldı bunların arasına. Bunu daha nadir duyuyor olabilirsiniz. Acil durum uzaktan eğitim bunun adı da. Bu uzaktan eğitim modelinin lerinin dışında çok hızlı bir geçişi barındıran ve acil durumlarda kullanılan bir model olarak karşımıza çıktı. Bu ilk kez karşılaşılan bir durumda değil aslında. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Amerika'da bir çocuk felci salgını oluyor. Bu dönemde özellikle Chicago'da böyle bir yoğun epidemi olarak nitelendirdikleri bir salgın yaşanmış ve radyolar kullanılmış bu dönemde de işte o zaman tabii internet ve web teknolojileri gibi bir imkan olmadığı için radyo okulları oluşturulmuş. Chicago'da altı tane büyük radyo istasyonu haftanın belirli günlerinde belirli, belirli derslere ilişkin yayınlar yapmaya başlamışlar. İşte pazartesi günleri sabahları tarih dersi, salı günleri fen bilgisi dersi gibi öğrencilerin bu okula gidemedikleri dönemde küçük yaştaki grubu e, derslerine devam edebilmesi bir nebze de olsa sağlanmış. Özetle bunu neden söyledim? Acil, bu acil durum uzaktan eğitim e, daha önce de başvurulmuş bir yöntem ama çok fazla da hakkında e, açıkçası akademik bir yayın e, yaygın değil. Ancak e, Mart iki bin yirmiden bu yana oldukça e, yoğun bir şekilde çalışıldı. E, Umarım bir daha yaşanmaz böyle bir durum ama yaşanırsa birçok kurumda, birey, akademide hem her düzeydeki eğitim kurumu da buna daha hazırlıklı bir şekilde bunu karşılamış olacak. Şöyle, uzaktan eğitimde biz üç tane ana paydaş var uzaktan eğitim sürecinde. Olmazsa olmaz öğrencimiz, öğretim elemanımız ve kurum. Ben bugün size bu olayın, uzaktan eğitim sürecinin, online eğitim sürecinin öğrenci boyutuyla ilgili bir sunum yapacağım. Ancak bu uzaktan eğitim, online eğitim sürecinin sağlıklı olarak ve etkili olarak yürüyebilmesi için tüm paydaşların çok önemli rolleri var. Dolayısıyla birbirinden kopuk olarak kesinlikle düşünülemez. Şimdi online eğitim kolay mı, zor mu? Çok büyük <laughs> tartışma işte her gün etrafınızda görünüyor, görüyorsunuzdur. Belki sizler de bunu ailelerinizden yaşıyorsunuzdur, çevrenizde duyuyorsunuzdur. Online eğitim kolay, işte bilgisayar başında dersi dinlemek kolay gibi algılanıyor. Sınavlara girmek kolay gibi algılanıyor ama maalesef iş öyle değil. Bunu özellikle sormak istedim. Yani bu soruyu siz de kendinize sorabilirsiniz, veliler, bizi dinleyen velilerimiz varsa. Bu süreçte nasıl gözlemliyorlar süreci? Kolay mı, zor mu? Ee, bu önemli çünkü dışarıdan gözlemlemekle sürecin içerisinde olmak e, hiç aynı şeyler değil. E, çok tamamen farklı. Herhangi bir uzaktan eğitim programına kayıtlı olmadan bu sürecin ne kadar e, zor olduğunun, ne kadar, yani göründüğü kadar kolay olmadığını e, bilemezsiniz. Ben uzaktan eğitim alanında çalışan biri olarak şöyle söyleyeyim, bitirebildiğim uzaktan eğitim programı, hani kursları sayısı e, tamamlayamadıklarımdan azdır e, maalesef. Çünkü gerçekten e, kolay bir süreç değil. Şimdi bu süreçte nasıl, neler aktif, e, neler önemli rol oynuyor? Dört bileşen nedir? Bu benim belirlediğim dört bileşen. Aktif katılım çok önemli, motivasyon çok önemli, öz düzenleme çok önemli ve etkileşim çok önemli. Bu dört bileşenin bir araya gelmesiyle de e, akademik başarı ve memnuniyetin e, ortaya çıktığı araştırmalarca belirlenmiş, tespit edilmiş, bulunmuş. E, aktif katılım ne? Derslerde bu eş zamanlı etkinlikler olabilir, eş zamansız etkinlikler olabilir, fark etmez. E, sorgulama becerisinin olması bireylerde, paylaşımda bulunma, yani bir hocanın e, derste bir soru sorulduğunda buna doğru ya da yanlış e, fikir beyan etme, e, bunlara görüşlerinizi paylaş, görüşlerin paylaşılması çok önemli. Çünkü o aktif katılım, zihinsel olarak, aktif olarak o an orada bulunmak e, süreci çok önemli olarak etkiliyor. Bir diğer çok önemli unsur motivasyon. E, motivasyonu içsel ve dışsal olarak ikiye ayırabiliriz e, uzaktan eğitim bağlamında. Burada en önemli olan içsel motivasyon, yani kişinin kendi tamamen hür, özgür iradesiyle, gönlünden geçerek, isteyerek, motive bir şekilde bilgisayar başına geçip o derse çalışıyor olması çok önemli. Bu her zaman kolay olmayabiliyor, çok kolay olmayabiliyor. Ee, gerçekten işin e, en çok efor e, sarf ettiren kısımlarından biri de bu motive olabilmek, kişinin kendi kendini motive edebilmesi. E, etkileşim bir diğer önemli boyut.
Etkileşimi, içerikle olan etkileşimimiz, öğretim elemanıyla olan etkileşim ve öğrencilerin birbirleriyle olan etkileşim, yani akran etkileşimi olarak üçe ayırabiliriz. Bu etkileşimlerin de sağlanabiliyor olması online eğitimde özellikle çok önemli. Bunlar online eğitim sürecinde tabii sistemler üzerinden gerçekleşiyor ve etkili ve etkili bir iletişimin başarıya çok önemli katkısı olduğunu araştırmalar yine bize göstermekte. Bir diğer önemli beceri, önemli bileşen de öz düzenleme becerileri. Bunlar neler? Kişinin aslında kendi öğrenme sürecini farkında olarak bunu yönetebilmesi. Bunlar da işte ortamın planlanması, ortamın düzenlenmesi, çevresel koşulların düzenlenmesi, kişinin yardım ihtiyacı duyduğunda bunu çekinmeden isteyebilmesi, e, kararlı olması, sabretmesi, e, kendi süreçlerini planlayabilmesi bir diğer e, akademik başarı ve memnuniyet üzerindeki e, etkenlerden. Tabii sadece salt başarı değildir her zaman okulların da, okulların amacı. E, Burada birey olarak da memnuniyet e, ve bir doyuma ulaşılmış olması çok önemli. Dolayısıyla akademik başarı ve memnuniyetin bu dört bileşenin bir araya gelmesiyle e, oluştuğunu araştırmalar bize gösteriyor. Özellikle online eğitim sürecinde. Online eğitimin e, avantajları ve dezavantajları var. Her e, eğitim modelinde olduğu gibi. En önemli avantajı zaman ve mekan bağımsızlığı. E, kendi hızında ilerleme imkanı sunabiliyor kişiye. Yani kişiler, öğrencilerimiz diledikleri kadar bir konuyu e, dinleyebiliyorlar. Hızlı e, şey, tekrar etmek istediklerinde istedikleri kadar dinle, dinleyebiliyorlar. Yavaşlamak istediklerinde tekrar konulara dönüp bakabiliyorlar. Kendi öğrenme sorumluluğunu alabiliyor öğrenciler burada. Yani konuları kendi istedikleri e, organizasyon çerçevesinde çalışabiliyorlar. Erişim kolaylığı, e, isterseniz gece uykunuz kaçtığında da ders materyallerinize erişebilirsiniz. Ya da hafta sonu dışarıda, tabii şu anki durumda çok uygun değil ama e, mekandan bağımlı olmadan istediğiniz yerde bilgisayarınızı alıp dışarı çıkıp bahçede derslerinizi dinleyebilirsiniz. Bu gerçekten erişim açısından bir kolaylık sağlıyor. Ayrıca çok fazla materyale de erişime kolaylığı sağlıyor online eğitim. E, maliyet de bir avantajı. Bu tabii bunun maliyet kısmı işin hani pandemi boyutundan bağımsız olarak söyleyebilirim. E, bir şehir değiştirip bir yerde okula gidiyor olmak daha mali olarak e, masraflı bir süreç. Ama online eğitim baktığımızda e, bu diğer, yani normal bir örgün öğretimle kıyaslandığında daha e, mali olarak avantajlı bir e, eğitim modeli. Dezavantajları yok mu? Tabii ki var. E, teknik sorunlar en büyük sıkıntı aslında online eğitimde e, ve kişiler genelde teknik sorun yaşadıklarında kendilerine ilişkin algılarında hemen o özgüveninde e, bir kırılma olabiliyor ve e, süreci tamamlayamayacağına ilişkin ya da başaramayacağına ilişkin bir algı yaşıyor olabiliyor. Bu da e, bizim aslında hiç istemediğimiz e, süreçteki en büyük engellerden biri. Dolayısıyla teknik sorunlar uzaktan eğitim sürecinde e, karşımıza çıkan en önemli dezavantajlardan biri. Sosyal olarak izolasyon hissi bir diğer dezavantaj. Ne kadar etkili bir e, kamera önünde konuşuyor olsanız da hocalarla e, aynı ortamda bulunma hissiyle eşdeğer değil kesinlikle ve bu his e, uzadığında e, dezavantaja dönüşebiliyor. E, dikkat dağıtıcı unsur fazlalığı yine bir dezavantaj. Sınıf ortamı daha düzenli, e, daha dikkat dağıtıcı unsurlardan arınıkken e, dış ortamlar e, zaman zaman çok dikkat dağıtıcı olabiliyor. Teknik desteğe erişim süresi aslında az önce bahsetmiş olduğum teknik sorunların akabinde hani bir yardım e, talebinde bulunduğunuzda çoğu zaman yani en kısa sürede size yanıt verilmeye çalışılır ama e, hiçbir zaman saniyesinde bir yani çok nadirdir diye söyleyeyim, e, saniyesinde bir erişim olmaz. Dolayısıyla sınıf ortamında bir sorun yaşadığınızda anında öğretmenin, hocanızdan yanıt alabilirken uzaktan eğitimde teknik boyut açısından söylüyorum, içeriksel anlamda değil, e, bir sorun yaşadığınızda biraz yirmi dört saati belki buluyor olabilir. Bizde daha kısa süre bu dönüşler ama genel olarak konuştuğumuzda yüz yüzeyle bir fark. Uygulama içeren konuların aktarımı da yine diğer bir dezavantaj. Sizlerin de az önce bahsetmiş, sıklıkla bahsettiği zaten staj konusu da bunların içerisinde. Online eğitimine ilişkin çeşitli modeller var. Senkron, eş zamanlı etkinliklerin olduğu ve asenkron etkinlikler, eş zamansız etkinliklerin olduğu. Bir de bu için karma bir model vardır. Yüz yüze etkinlikleri de barındırır içerisinde ki oldukça etkili bir modeldir. Online eğitim, bu arada az önceki sorulardan biriydi sanırım. Öğrenme üzerinde yüz yüze eğitim kadar etkili. Hatta zaman zaman daha etkili olduğu yönde çokça araştırma sonucu da var. Dolayısıyla genel olarak online eğitime ilişkin olumsuz bir algı olsa da şu an gelinen noktada oldukça etkili ve çok yoğun olarak da talep edilen bir eğitim şekli online eğitim. Peki Ankara Üniversitesi'nde biz nasıl bir süreç süreçte ilerledik bu pandemi döneminde? Biz Mart iki bin yirmide online eğitime geçiş kararı alındığında bu çok hızlı bir şekilde online eğitime ilk geçen üniversitelerden biriyiz. Eş zamanlı ve eş zamansız etkinlikleri biz bir arada uyguladık. Yani her bir sınıfımızın içerisinde bir sanal sınıfımız vardı. Eklendi hemen dersler başladığı anda. Dolayısıyla öğrenciler eş zamansız, yani asenkron videolar üzerinden ders işlemek yerine canlı derslerine katıldılar. Derse o an katılamayan öğrencilerimiz de sonradan kayıtları yedi yirmi dört e, erişim imkanına e, kavuştular. Yine ölçme değerlendirme süreçleri için tüm gerekli araçları sistemlerimize entegre edildi ve teknik yardıma ihtiyaç duyan öğrencilerimize bu süreçte çok çok hızlı yanıt dönüş verdi, yaptık ki sorularına en kısa sürede yanıt verebilelim ve sürece bir an önce dahil olabilsinler diye. Şimdi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ile bizim tanışıklığımız aslında çok eskiye dayanıyor. iki bin dokuz yılına. iki bin dokuz yılından bu yana on iki yıldır bir aradayız. Çok uzun süredir başarıyla devam ettirdikleri tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik programları var. Çok kıymetli hocalarımızla birlikte hazırladık. Halen de devam ettiriyoruz onlarla. Dolayısıyla Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu hocalarımız uzaktan eğitime hiç yabancı hocalarımız değildi. Bütün sistemlerimizi kullanmayı son derece iyi bilen, online eğitim konusunda yetkin hocalardı. O nedenle de bunu da özellikle paylaşmak istedim. Eminim sizler de zaten az önceki teşekkürlerden onu da gördük. Siz de bu süreci olabildiğince güzel atlatmışsınız. Hocalarımıza da ben buradan tekrar ellerine, emeklerine sağlık demek istiyorum. Şimdi bu süreçte biz öğrencilerimizle bir de anket yaptık. Çünkü çok fazla öğrencimiz var. <laughs> Bu anketimize yaklaşık yirmi iki bin yüz seksen öğrenci katıldı. Ve öğrencilerimizin genel olarak kullanım profillerini belirlemek istedik. Hani onunla ilişkin ne tarz önlemler alabiliriz, neler yapabiliriz diye. Cihaz kullanım tercihleriyle başladık ve öğrencilerin çoğunluğunun bilgisayarla giriş yaptığını, mobil, yani onun akabinde de yüzde kırk üçünün mobil sistemleri kullanmayı tercih ettiklerini görüyoruz. İnternet sorunu e, yaşayıp yaşamadıkları da e, sorduğumuz bir başka soruda da yüzde yetmiş üçünün bir sorun yaşamadığı, yüzde yirmi altısının ise e, işte ses ve görüntü bağlantılarındaki eksiklikler, işte elektrik kesintisinden kaynaklı erişim sorunları, e, internet bağlantısından kaynaklı sorunlar yaşadıklarını tespit ettik. Maalesef bunun e, keşke bir önlemi olabilse ama e, bu tarz durumlar e, teknolojik cihazların olduğu her yerde karşımıza çıkıyor. E, canlı derse katılım, canlı derslerinizi daha doğrusu derslerinizi canlı olarak izlemek mi yoksa izlemek ya da sonradan izlemek kolay mı? Yani sanal sınıflarının genel olarak kullanımına ilişkin düşüncelerini sorduğumuzda da öğrencilerin yüzde yetmiş ikisi bunun kolay olduğunu, yüzde yirmi yedisi ise kolay bulmadıklarını belirtmiş. Bunun akabinde de genel olarak bu koronavirüs salgını nedeniyle zorunlu olarak gerçekleştirdiğimiz online öğretime geçiş sürecinde derslerini uzaktan da olsa takip ediyor olmaktan mutluyum ifadesine ne kadar katıldıklarını sorduğumuzda da yüzde altmış biri mutlu olduğunu iletmiş, yüzde otuz sekizi de mutsuz olduğunu iletmiş. Bu şekilde de bir öğrencilerden geri dönüş almıştık.
E, şimdi bir de e, öğrencilerimize bu dönemde e, Coursera ve edX e, adındaki iki tane e, tüm dünyada yaygın olarak kullanılan e, ve aslında ücretli olan platformlar üzerinden e, bu platformlarla daha doğrusu anlaşma yaptı üniversitemiz ve bu platforma üniversitemiz öğrencileri kayıt oldukları takdirde belirli çeşitli alanlarda buranın sunmuş olduğu derslere katılarak e, ücretsiz sertifika alma hakkına sahip oldular. E, dolayısıyla e, bu dönemde az önce bir e, arkadaşımız sormuştu, işte Erasmus'la e, imkanı, e, hani yurt dışında bir ders alma, e, öğrenim görme hareketliliğine katılmak istediğini düşünüyorum. Bu tarz platformlara katılarak en azından bu süreçte bunlardan faydalanabilirler, faydalanabilirsiniz. Bu sayede de bir e, sertifika edinmiş olabilirsiniz ve ücretsiz olarak bunu yapmış olabilirsiniz. Çünkü bu anlaşmalar bittiğinde, yani bu pandemi sona erdiğinde tekrar bunlar ücretli olacak ve gerçekten çok büyük bir imkan. Henüz kayıt olmamışlar, olmamış arkadaşlarımız varsa da bir girip kayıt olmadan önce genel olarak ders kataloglarını incelemelerini öneririm. Ee, belki ilgilerini çekecek bir ders bulabilirler. Tabii ya birçok farklı alanlarda sadece ders olarak değil, e, hobi niteliğindeki e, eğitimlerde, kurslarda mevcut. Çok teşekkür ediyorum ben. Sunumum burada bitiyor. Dediğim gibi olabildiğince geniş çerçevede düşünmeye çalıştım. Çok kuramsal bilgi vermemeye çalıştım ama umarım kafalarınızdaki soruları yanıtlayabilmişimdir. Çok teşekkür ediyorum.
Hale Hocam, e, çok teşekkür ederiz.